Selam. Bu videoda bu pomponları yapacağız. Battaniye pomponu olarak kullanabilirsiniz. Başka bir panço e, ucuna yapabilirsiniz. Her yerde kullanılabilir. Şimdi şuradan başlıyormuşuz gibi düşünün. sekiz zincir çekeceğiz. sekiz zincir çektikten sonra bir kere dolayıp bir, iki, üç, dördüncüye batacağız. İkili trabzan yapıyormuşuz gibi düşünün ama bir tanesini çekip diğer ikisini tığda bırakıyorsunuz. Bunlardan beş tane yapacağız. iki. Hep aynı yere batıyoruz. üç, dört ve beş. Şöyle beş tane olduğunda hepsini topluyorsunuz. Hepsini toplayıp bir zincir çekiyorsunuz. Sonra bu şimdi yarısı oldu. Bir yarı daha yapacağız. O yüzden üç zincir çekeceğiz. Tam şunun dibine. Yine aynısını yapacağız. İkili trabzan yapıyormuş gibi yapıp burada şöyle iki tanesini alalım. iki, üç, dört ve beş. Ben beş tane yapıyorum. İsterseniz dört de yapabilirsiniz. Bir zincirle bunu sabitliyorsunuz. Sonra bu ikisini birleştirmek için tam bunun dibine batıyoruz. Kaydırmayla bağlıyorum. Kaydırmayla bağladım. dört zincirle ben şöyle ayarladım. Siz işinize göre kendiniz yapabilirsiniz. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Sonra yine sekiz zincirle devam ediyorum. Dördüncü zincire batıyorum. İçine beş tane yaptım. beş tane olduktan sonra topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi diğer tarafını yapacağım. Yarısını yaptım. Tam bunun dibine. Biraz uzun uzun çekebilirsiniz. iki.
Üç, dört ve beş. Benim tığım sekiz numara. Daha ince bir tığla da yapabilirsiniz. Bir zincirle sağlamlaştırdım ve bu ikisini kaydırmayla tam dibinden bağlıyorum. Sonuçta böyle güzel pomponlarımız oluyor. Kolay gelsin.